İzinsiz drone uçuranlar artık yandı arkadaşlar. Evet evet, şaka yapmıyorum. Gerçekten yandı. İşte bu fotoğrafta gördüğünüz yanmış drone'u görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'de İstanbul Ataşehir'de lazer silahıyla düşürülen ilk drone. Bugün Aytaç Engin paylaştı grubunda arkadaşlar. Ve maalesef drone'un ne hale geldiğini görüyorsunuz. F P V drone'unuz da olsa, normal drone'unuz da olsa izinsiz uçurduğunuz zaman drone'unuz bu hale gelebilir. Neden mi? Aselsan çünkü yeni geliştirdiği teknolojisiyle Gökberk lazer silahıyla artık dronlarınızı sekiz kilometreden hassas takip yapıyor ve bir buçuk kilometreden de böyle gördüğünüz gibi kül haşat hale getiriyor. Paramparça yapıyor drone'unuzu ve yakıyor. Hem drone'umuz yanıyor hem de ceplerimiz yanıyor arkadaşlar. O yüzden izinsiz uçmayın, dikkat edin. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte dronların ne kadar önemli hale geldiğini gördünüz. İzinsiz drone uçuranlar artık yandı arkadaşlar. Evet evet, şaka yapmıyorum. Gerçekten yandı. İşte bu fotoğrafta gördüğünüz yanmış drone'u görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'de İstanbul Ataşehir'de lazer silahıyla düşürülen ilk drone. Bugün Aytaç Engin paylaştı grubunda arkadaşlar. Ve maalesef drone'un ne hale geldiğini görüyorsunuz. F P V drone'unuz da olsa, normal drone'unuz da olsa izinsiz uçurduğunuz zaman drone'unuz bu hale gelebilir. Neden mi? Aselsan çünkü yeni geliştirdiği teknolojisiyle Gökberk lazer silahıyla artık dronlarınızı sekiz kilometreden hassas takip yapıyor ve bir buçuk kilometreden de böyle gördüğünüz gibi kül haşat hale getiriyor. Paramparça yapıyor drone'unuzu ve yakıyor. Hem drone'umuz yanıyor hem de ceplerimiz yanıyor arkadaşlar. O yüzden izinsiz uçmayın, dikkat edin. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte dronların ne kadar önemli hale geldiğini gördünüz.